Ayaz oyunu biliyor mu? Ayaz. Dur canım dur. Ayaz oyunu biliyor musun? Hani ortada kalıp vurulmamaya çalışıyorsun. Havada tutarsan can alıyorsun. İstiyor mu yakar top oynamak? Yoksa başka bir şey mi istiyorsun?
Saklambaç.
İyi tamam, bize yakar top dedin de o yüzden. Bize fark etmez değil mi? Tamam. O zaman topu şuraya bırakalım, zaten kimse yok. Almaz kimse. Ben daha önce kaç kere top çaldım biliyor musun?
Ben de.
Voleybol topu bile 310 lira olmuş.
Benim voleybol.
Sana yemin ediyorum hayat. Alıyorduk ya 225 lira. 310 lira olmuş. Artık benden voleybol topu beklemeyin. Vallahi ya yaz ya 225'ten alıyorduk. 310 TL olmuş. Futbol topu da 300 lira. Ya bu kadar yani zam gelmez ya. Voleybol topu daha hiç yalan oldu. Önüm arkam sağım solum sebe saklamana be. Buraya bir yere mi saklandınız? Bakalım. Gördüm. Hayat beni sobeledi.
Teşekkür ederim.
Sobeledin, dokun. Dokunman gerek. Ha dokun. Sobeledi. Ayaz da sobeledi. Helal olsun. Bir daha oynayalım mı? İstiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Hadi sayıyorum, saklanın. Biraz kendime geleyim, sonra 2-3 gün sonra ben Ferit'i arayacağım. Tamam mı? Bir şey yapayım. Şu an değil. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Önüm, arkam, sağım, solum sebe saklamana be.
Hayat gördüm. Hayat beni sobeledi. Tam bir şey olmaz. Bugün böyle olsun, önemli değil. Ayaz beni sobeledi. Bir şey olmaz. Bir daha sayayım mı, başka bir şey var mı? Ne istiyorsunuz?
Yine say.
İyi hadi sayayım. Bayağı seviyor saklambaçı. Ben de seviyorum ama normalde 15 tatil değil mi bugün ya? 15 tatil değil mi?
Aa, dayımlar geldi. Almanya'da 15 tatilde geliyorlar.
Ama çok az kişi var. Tabi herkes de para olduğu için arabayla geziyor. Bizde araba yok. Olmayacak da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maalesef. Önüm, arkam, sağım, solum, sağa, saklamene be. Hayat gördüm sobe. Bu sefer sobe diyeceğim. Acaba derinle nefesler ne yapıyor? Kim derdi ben onları özleyeceğim.
Kayıt.
Arayacağım arayacağım. Zaman değil dur. Ayaz beni sobeledi. Bir kendimi toparlayayım arayacağım. Merak etme. Vefa ne demek biliyor musun? Sana büyük sevgi gösteren demek.
Ha.
Aa bir lira buldum yaşasın. <laughs> Bir lira oldu. Bir daha sayayım mı başka bir şey mi oynayalım? Vallahi.
Sayalım.
Tamam.
Acaba ben kameraman mı?
Ya kalabalık kalabalık olduğunda olursun.
Çekemiyorum ki ben.
Şu an gerek yok, bir kişi var zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamene be. Ayaz beni sobeledi. Hayat ayaklarından gördüm. Gördün mü? Sobeledin Ayaz. Sobele. Sobe. Hayat sobe. Ayaklarından gördüm bu arada. Ayaklarım beyaz olduğu için gördüm.
Ayakkabılar tutuyor.
Hala şey neydi? Deniz'in annesinin adı. Civin teyzenin aldığı ayakkabıları mı giyiyorsun?
Hayır.
Hani almıştı ya Nike.
Ona gitti.
Nike aldı be.
Aldı ama gitti onlar.
Tabii yırtılmıştır.
Ben hızlı koştuğum için.
Normal.
Bunları yeni aldık.
Neyse. Ne istiyorsun? Devam edelim, başka bir şey mi?
Devam et.
Hadi edelim. İçimiz dışımız saklanmış oldu. Vallahi kusacağım. Hakikaten kusacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Aa. Önüm arkam sağım solum sobe saklamana be. Aa ya sıpapıcıyorum. <laughs> Ayaz kaydıran içindesin biliyorum. Ayaz gördüm. Gördüm. Ayaz beni sabeledi. Oh. Var mı başka bir şey Abi Allah'a emanet ol. Elimden geldiği kadar yardımcı olayım. Sağlıklı olduğum sürece. Bundan sonra iyileştiğime göre bol bol görüşeceğiz. Merak etme. Sen de dua et de ben sağlıklı olayım. Ben de sen dua ederim. Gitti. Hayat sobe. Gel biz de şuraya bakalım ya. Oh.